Herkese yeniden merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Şu anda kızımla birlikte yokuşlardan tırmanıyoruz. Tepelere doğru çıkıyoruz. Şurası biraz yokuşlu. Umarım herkes iyidir. Biz de iyiyiz. Bugün günlerden salı. Adennuh'u okula bıraktım. Bugün birazcık geç bıraktım. Hatta daha geç bırakacaktım. Sabah birazcık tembellik yapalım dedik Adennuh'la birlikte. Ama e, bugün de jimnastik dersleri vardı okulda. Okula mesaj attım hani jimnastik dersi saati kaçta diye. Onda dediler. Zaten ben çocuğu her zaman dokuza doğru götürüyorum. Hemen hızlıca kahvaltımızı yaptık. Apar topar koştur koştur okula gittik. Ee, artık kızımla birlikte bırakıyoruz okula eğer Murat bırakmıyorsa. Böyle gidiyoruz. Adenuh bebek arabasının şurasına ayaklarını basarak böyle böyle basarak şey yapıyor. Bebek arabasına biniyor. Şu iç kısımda oluyor. Sırtında yaslıyor tutma koluna. Ve çok rahat ettiğini söylüyor. Kendisi de çok eğleniyor. Sürmesi bana rahat oluyor. Bu yüzden hızlıca gidip gelebiliyoruz hemen okula. Bu bizim için çok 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 iyi oldu. Çünkü biz normalde size söyleyeyim şuraya şöyle bir aparat alınıyor. İkinci kardeş oraya biniyor. Şöyle şöyle biniyor. Ama e, o aparatı önce bir bulamadım. Bulduğum başka birine satılmıştı. Başka birisi bizim bebek arabamıza uymuyordu falan. Bayağı stres olmuştum ama e, hiç aparata gerek kalmadan Adennuh kendi çözümünü buldu. Ve artık buraya biniyor. Çok rahat bir şekilde istediğimiz yere bebek arabasıyla gidebiliyoruz. Hala uyuyor. Okula giderken birazcık mızır mızır ağlıyordu. Okulun bahçesinde emzirdim. Sakinleşip uyudu. Şimdi güzel güzel gidiyoruz. Hava çok güzel. Kazak giydiğime bakmayın. Ee, güzelmiş yani. Öyle güzel güzel gidiyoruz. Şimdi Ala ile birazcık evi toparlarız. Ondan sonra da birazcık bugün dinleneceğim. Dün çok yorulduk çünkü. Dün dışarıdaydık. Ikea'ya falan gitmiştik. Gezindik. Bugün yoruldum artık. Biraz dinleneceğim. Ala'nın başı hep bu tarafa doğru yatık. Ben ana kucağında yatırsam, pusete de yatırsam hep başını bu tarafa doğru çevirip bu şekilde uyuyor. Ee, şöyle bir bilgi okumuştum. Hani anne karnında hep aynı şekilde olan, çok fazla şekil değiştirmeden büyüyen bebekler e, anne karnındaki şekilde hep yatarlarmış. Mesela o zaman başı bu tarafa dönükse e, doğduktan sonra da o tarafa dönük <laughs> kalıyorlarmış, yatıyorlarmış. E, acaba öyle bir şey mi? Bu bazı bebeklerin işte bacaklarında oluyormuş mesela, anne karnını böyle içe doğru dönükse bacağı, doğduktan sonra da uzun bir müddet öyle gidebiliyormuş.
Şeyi soracağım doktora. Dün doktora gittik, sormayı unutmuşum. Şimdi mesaj atacağım. Ee, bu normal mi diye önce onu sorayım. Bir de başını diğer tarafa doğru çevirerek hani o tarafa doğru yatmasına da çaba sarf etmeli miyiz? Yoksa nasıl istiyorsa öyle uyusun mu demeliyiz? Bilmiyorum. Hep bu tarafa doğru dönük ama kıyamam. Bakalım. Onu soracağım şimdi. Sormayı nasıl unuttuysam. Neyse, Allah'tan doktor her zaman mesaj atabilirsin, her zaman mesajına geri dönerim demişti. O bir avantaj tabii bizim için. Evden çıkarken Lili de evden kaçmış, fark etmemişim. Ya normalde koridorda takılıyor bizim kedi. İkinci kata inmiş. Aşağıdan gördüm de onu almaya geldik. Şimdi tekrar asansöre binelim de Lili asansörden korkuyor. Binecek mi bilmiyorum. Şu alt tarafa pusete koysam gel. Gel gir bakalım şu pusete. Ha, aferin sana. Evet, bindi Allah'tan. Nasıl asansör? Çok hoşlanmıyorsun sen asansörden ama anneciğim ne yapalım? Merdivenden çıkamayacağız şimdi, bebek arabamız var. Evet, çok değişik. Evet, çok çok değişik. Eve geleli bir buçuk saat olmuş. Ben bir buçuk saattir zaten oturmadım. Yatakları topla, çamaşırları at, kurutmaya çamaşır at, ortalıktaki dağınıklığı topla, Ala'yı emzir, yatır vesaire derken bir buçuk saat geçmiş bile. Eskiden kısacık sürerdi. Evi şöyle bir robot süpürdü, ben üstünden hemen tozunu aldım, üstünden sildim. Artık zaten hiçbir şey detaylı yapamıyorum. Her şeyi üstünden üstünden yapıyorum ki hızlıca bitsin, yorulmayayım. Öyle her şey bitti. Şükür ev yaşanılabilecek boyuta geldi. Ala'yı göstereyim. Ala hala uyuyor. Bir ara emzirmek için uyandı. Geri yattı bu şekilde. Üzerindeki tulum da Adenuh'un tulumuydu. Abisinin tulumunu giyiyor. Önünde de yanlış hatırlamıyorsam gerçek patron yazıyor onun İngilizcesi. Öyle tatlış tatlış uyuyor. O uyusun. Ben de şimdi bir tane kahve yapayım. Birazcık televizyona bakacağım. Şöyle YouTube'da neler var onlara bakacağım. Ondan sonra da biraz kitap okurum diyorum ama tabii hala uyanmazsa.
Kahvenin yanına e, bundan yiyeceğim. Bunu dün Ikea'dan aldık. Murat aldı. Bu içi portakal kabuğu gibi bir şey. Dışı da bitter çikolata. Dün beğendim. Hoşuma gitti. Normalde ben portakallı kurabiye tarzı şeyleri de sevdiğim için damak tadıma uydu. Şöyle şu tabağa koyayım hatta. Atayım bir tane.
Gets kick.
Şey derler ya, bebekler annelerinin yani içtiği kahvenin kokusunu alırlar ve uyanırlar diye. Gerçekten e, şimdiye kadar hep kahve koyayım, işte şimdi oturabilirim dediğim her an hala uyandı. Bakalım şimdi uyanacak mı? Çok derin uyuyor görünüyor ama artık bilmiyorum. Belli de olmuyor pek işi. Tripodum kırıldı. Ya çok üzüldüm. Böyle duruyordu. Bu da bunun ayağı. Buraya bağlı böyle. Çat dedi kırıldı ya. Ya ben de biraz zorladım da yanlışlıkla zorladım. Farkında olarak değil. Bu benim kırılan kaçıncı tripodum. Çok da sevmiştim bunu. Bu böyle uzuyor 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 yukarı kadar. İstediğim yere koyabiliyorum ya da çok kısa yapabiliyorum. Çok iyiydi bu ya. Keşke kırılmasaydı. Hani bir laf var, bilir misiniz? Ucuz ürün alacak kadar zengin değilim diye. Bu da o hesap oldu. Yani ben en baştan mesela en kalitelisini alsaydım şimdiye kadar verdiğim tripod paralarından daha az para vermiş olacaktım. Ee, yani çok ucuz, uygunlarını da almıyordum aslında. Ortalama fiyattakileri alıyordum ama e, daha iyileri ne kıyıp da o parayı vermiyordum açıkçası. Ve şimdiye kadar e, onların toplamı, yani bu dördüncü tripodum falan, E, toplamı sanıyorum beşinci tripod. Ah! <laughs> Bu marka ve gerçekten iyi olan, hatta kimisinin garantisi var galiba, onlardan daha fazla para vermişimdir. Ee, yani en son gideceğim onlardan alacağım herhalde. Yapacak bir şey yok. Okuduğum kitabı gösterecektim bu arada. Bu TUVALET İLETİŞİMİ kitabını okuyorum şu anda. E, tuvalet iletişimine merak saldım. Hazır bebeğim de yeni doğan dönemindeyken. Adenot'ta ben tuvalet iletişimi uygulamamıştım. E, iki yaşını geçtikten sonra normal bildiğimiz klasik tuvalet eğitimi şeklinde tuvalet eğitimi vermiştim. Ve o süreçten hiç hoşlanmadım. Yani e, Hem bebek hem anne bence yoruluyor. Ee, ben bir parça daha erken başladım açıkçası, onu da itiraf ediyorum. Çünkü Adano hiç bez takmak istemiyordu. Artık bez takmak benim için çok yorucuydu. Her seferinde kaçıyor ve gerçekten isyan ediyordu. E, takma o zaman deyip başlamıştım. Ama biraz daha beklesem daha iyi olurmuş. Ee, o şimdi o süreç yorunca bir de tuvalet iletişimine de merak salınca bu kitabı aldım. Herkes de çok öneriyordu. İşte içerisinde yeni doğan bebeklere ve birazcık daha büyük bebeklerden itibaren işte e, bebeğin sinyallerini takip ederek nasıl e, tuvaletlerini tuvalete yapmaları gerektiğini ebeveyne öğretiyor aslında. Bebeğin öğreneceği bir şey değil de bu tuvalet eğitimi gibi bir şey değil. E, bebeğe hadi kalk bakalım şimdi artık tuvalet yapacaksın diye e, uygulanan bir baskı hiç değil. Bu e, şunu söylüyor kitap. Yani bir bebek aslında zaten altını kirletmek istemez. Aslında biz onlara beze yap diyoruz. E, sinyallerini verirmiş tuvalete gitmeden, yani tuvalete gelmeden önce, çişi ya da kakası gelmeden önce sinyal verirmiş. E, ve e, altını da kirletmek istemezlermiş. E, bu aslında bana çok mantıklı geldi. Çünkü iki çocuğumda da altlarına ne zaman açarsam açayım yeni doğan döneminde ya çiş yaparlar ya kaka yaparlar ya mutlaka o başımıza gelir. Yani bezi açar açmaz etraf kirlenir, üstümüz kirlenir falan. Hmm, bu sinyalleri takip edince de zaten hani e, tuvalete götürüp işte tutma pozisyonu var yeni doğan bebeğe de uygun. Oralara böyle çiş diyerek, kakasını da artık başka kelimeler kullanarak e, bebeğe e, yönlendirme yapılıyormuş aslında. Sinyallerine karşılık verme diyebiliriz. Bakalım ben de hani o sinyalleri takip edebilecek miyim? Adano'da takip edemem gibi gelmişti, uğraşamam gibi gelmişti. Ama şimdi daha mantıklı geliyor bana bu tuvalet iletişimi süreci. Bakın şimdi kitabın daha başındayım. İlerleyen zamanlarda iki çocukla <laughs> Ayla'nın sinyallerini takip edebilecek miyiz? Yapabildim mi, yapamadım mı zaten paylaşırım burada sizinle. İnşallah yapabilirim çünkü yani daha güzel olur diye düşünüyorum. Ee, sinyallerinin görüldüğünü hisseden bir bebek de daha mutlu olur diye düşünüyorum. Bakalım, içeriden ses geldi. Lili galiba. Aman tanrım, ne oldu? An Lili, ne yapıyorsun? Ayla'nın bu puseti şu yukarıdaydı, aşağı indirmiş. Ne yapıyorsun yaramaz? Aa, seni gidi. Neyse şimdi e, şey yapacağım. Ala'yı emzirebilirim, daha uyanmadı. Hala saat tutarak emziriyorum yani. Uyanmazsa iki saat sonra falan ortalama emziriyorum.
Ee, birazcık hatta iki saati geçti mi? Yok, geçmedi. Hı hı, geçmedi. Sonra da bilgisayarda bir işim var. Onu yapacağım. Bu Murat'ın bilgisayarı. Bakın bazı tuşlar yok. Bir tane fare gelmiş, bu tuşları yemiş. Adenno faresi. Benim bilgisayarımdaki bütün tuşları da böyle, bütün demeyeyim de işte böyle birkaç tane tuşu da aynı şekilde sökmüştü ve kaşla göz arasında yaptığı için fark etmemiştik yaparken. O yüzden engel olamadık. Böyle kaybolmuştu o tuşlar. <laughs> Bu şekilde kullanıyoruz. Hadi bunların tuşların altında şey var. Bu yumuşak şeyler var. Noktada o da yok. Onu da almış noktada. Bildiğin dokunmatik gibi dokunuyoruz. Allah'tan işliyor. Aşkım, aşkım, aşkım. Uyandın mı aşkım? Günaydın. Günaydın fıstık. Ay çok tatlı uyanmışsın ya. Siyahlar da pek yakışmış güzel kızım. Ben seni var. Yerim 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 yerim. Yerim yerim. Güler yüzlü. Tatlı dilli. Ay maşallah sana. Hadi kalk gidelim, abini alalım okuldan. Bizi bekliyor. Hadi kalk kalk kalk. Kalk kalk kalk. Hadi hadi uykucu. Bugün çok güzel uyudun anneciğim. Ya. Ben Ala'yı bebek arabasına hazırlarken Lili de geldi buraya girdi. Ve hemen uyumaya başladı. Ama Lili çıkman lazım. Biz gidiyoruz. Şimdi onu içeri alacağım. Ondan sonra da Aden'i almaya gideceğiz. Değil mi aşkım? Uy, anne balı. Klasik bir okul çıkışı. Aden'i sallıyorum. Parka getirdim. Hava güzel ya. Değerlendirelim dedik. Ala da burada mızıldanıyor. Bir Aden'i sallıyorum, bir Ala'yı böyle sallıyorum minik minik. Anneciğim, sen neden tahterevaliden hemen inmek istedin?
Çünkü sana söz, çünkü sana söz vermiştim.
Sen bana söz mü vermiştin?
Evet.
Tahterevaliden sonra gideceğiz dediğim için hemen gitmek mi istedin?
Hı hı.
Ay, teşekkür ederim anneciğim. Sözünü tutman çok güzel bir davranış.
Ağacımı sileyim.
Ağacımı sil, tamam.
Tamam. Ama yutuyor bu.
Hmm, yırtıldı çünkü orası ıslanmış. Biz eve geldik. Aden'le birlikte boya yapıyoruz. Kuzenim Hanna geldi. O da Ala'ya bakıyor.
Hava bayağı soğudu ve karardı. O yüzden eve gelmek doğru bir kararmış. Değil mi? Şimdi bu boyalar sulu kuru boya. Böyle suya batırıp boyuyoruz. Gerçi benim elimdeki beyazmış. Göster anneciğim.
Bu köpek balığı.
<gasps> Köpek balığı mı yapıyorsun?
Evet.
Oo, çok tehlikeli. Kaçalım ondan. <laughs>
Bak nasıl?
Ha, göster.
Bak. Şöyle işte.
<gasps> Bu bir köpek balığı. <laughs> Bu arada Adana'nın dün saçlarını kestirdik. Şu an çok fazla makas izi var önlerinde. Bir iki güne toparlar. Şu anda kahküllü gibi duruyor ama böyle arkalara atmaya başlarız bir iki gün içerisinde. Şimdi de sulu boyaya geçtik.
Anne bak.
Yap anneciğim. Ala da sallanıyor.
Vacin.
Hana da yukarı biraz apar topar çıktı. O yüzden görünmek istemiyormuş. <laughs> Hangi kitabını seçtin anneciğim?
Bunu bunu.
Bakayım oğlum.
İkisini.
Bakayım anneciğim.
Bak bunu bunu.
Bu Aliş İtfaiyeci. Bu da Tali'nin Kardeş Doğuyor kitabı. Tamam, çok güzel kitaplar seçmişsin. Dişlerimizi fırçalamayı unutmuşuz. Hadi gel. Koş koş koş, bekliyorum seni. <laughs> Hadi hadi. Hadi.
Orada aslan var.
Ne var orada?
Aslan.
Hmm.
Pembe, burası da çiçekleri.
Evet.
Kaplan bu.
Saat sekize geliyor. Adana uyudu. Ala uyumadı. Hatta odadan birazcık mızırdama sesleri geliyor. Ee, Ala'nın akşam yedi ile dokuz buçuk arası, ona doğru hatta diyeyim, biraz mızmızlanma saati. Ee, böyle emzirsem de, pışpışlasak da, altını değiştirsek de, gazını alsak da her türlü mızmızlıyor. Ama yeni doğan döneminde bebeklerin böyle şeyler yapması çok normal. O da geçiyor. Ee, şu anda gece uykuları güzel. Geceleri böyle hani sadece emmek için kalkıyor ve geri uyuyor. Uzun uyanıklıklar yapmıyor. Dediğim gibi sadece bu saatlerde mızmızlanıp sonra derin bir uykuya da yatıyor. Yani gece uykusuna geçiyor. Şimdi Hanna odada ilgileniyor. Şimdi ben gideceğim, birazcık da ben pışpışlayacağım. Böyle nöbetleşe bakıyoruz Hanna'yla. Ee, sonrasında çok güzel dokuz buçuk ona doğru derin bir uykuya geçer diye düşünüyorum. Yani bir saat kalmış. Hanna sağ olsun çocuklarla ilgilenmeyi çok seviyor. Adanuh'la da çok güzel ilgilenirdi. Hala ilgileniyor. Şimdi Ala'yla da çok güzel ilgileniyor. Bana çok yardımı dokunuyor. Allah razı olsun kuzenimden. Ee, yaşı yani daha çok küçük. Daha yani liseyi bile geçmedi. Bu yıl geçecek ama böyle hayvanlarla, çocuklarla ilgilenmeyi çok seviyor. Ee, o bakıyor şu an Ala'ya. Şimdi ben bakacağım. Dediğim gibi işte nöbetleşe bakıyoruz. O şekilde akşamımızı bitireceğiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve bir sonraki videoda <laughs> ay konuşamadım. Bir sonraki videoda görüşmek dileklerimle. Hoşça kalın.